on beş bin T L değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve P U B G gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Abi ama bir şey söyleyeceğim, bu çok sıkıntı ya. Abi et yok bence koyayım. Yani et, etten dolayı değildir bu. Bunda bir steak Dallas var koyayım. Antrikot var koyayım. Bu kilodan baba bu. Şimdi ben de horluyorum da bu, bu çok korkunç bir şey. Hani burunda et olma mevzusu çok ayrı. <laughs> Tuna'da cağ kebabı var koyayım. Kokoreç var sikeyim. Çok fena horluyor. Burga abi gözlük. Oğlum çocuk uyuyakalmıştır belki koyayım. Ne John Cena izliyorsun, Tuna'nın gözlükle uyumasına şaşırıyorsun. Ne bu, ne tezatlık ya?
Reis, burada şimdi bir olay çıksa müdahale etme yetkin var mı?
Şu anda yok. Şu anda e, güvenlik görev alanı dışında, görev saati dışında bir olaya müdahale edemiyor.
Kanka bir ısırık daha alabilir miyim ya?
Erbici Kürtler Vadisi. Tek. Allah. Hop. Hey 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 hey. Hop.
Abi enflasyon Kürtleri bile vurmuş ya. Normalde iki yüzlük atıyorlardı, bak yüze düşürmüşler abi. Kürt düğünü deyince benim aklıma altı ton takı geliyor mesela. Yani iki yüzlükler böyle dokuz metre iki yüzlükler geliyor. Evet abi.
Siz buralara nereden geldiniz?
Yok kral, yani senin psikolojin bozuk. Hiç böyle bir şey yaşamadım ben.
Duştayken ailesinin katledildiğini böyle yaşandı mı? O zaman ilk bende bu kadar çok insan yaşadıysa bak çuvaldızı kendimize batırmayı da biliyoruz. Evet. Bak ne kadar kabullenebilir bir yayıncıyım gördün mü? Hiç itiraz etmedim. İlk bende demek ki.
كرة تصل عن طريق لوكاس فاسكيز، يلعبها إلى أردا جولير. الله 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 الله، نعم، تشكرات يا فندم، تشكرات يا أردا. كل
Madara olduğuna bak, telif yemesin diye gitmiş a- koyayım Katar'dan almış editi. <laughs> Bu kafaları.
Toplanıp nereye gidiyorsunuz gözümden düşerek? E kimseler bir el uzatmaz mı şimdi yere
Ya kral yanlış anlama. Yani bu TikTok herkesi çok bozdu. Benim seni gördüğümde cüzdanı aramam lazım babaş. Bu götteki bıçaklanma hissiyatının gelmesi lazım kral.
düşene niye?
Nereden bu sevda geldi başıma?
Ah lan kardeşlerim benim. Yaşanıyor mu lan bu? Yaşanıyor mu lan? Harbi mi? Soktumun götleri. O zaman madem paranız yok s*** mi arıyorsunuz dışarıda bira içiyorsunuz? Yavşaklar evde içsenize.
Anılarım sarhoş.
Seni şey yapmıyorum canım kardeşim. Sen olur.
Gözümde tütüyor her bir bakışın, gözlerin gönlüme.
Ferit Bey bana sallamış. Hayırdır beyler?
Kime sallayayım ya? Birine sallayayım. Amına kodumun penis kafalı Eray'ı. Böyle Ahmet abin gelir siker seni işte izleyicide ya.
Eray benim yayını mı izliyor? Nisan ayındaki platformda izlenme saati.
Abi nasıl izlenmeler?
Eray benim yayını mı izliyor? Nisan ayındaki platformda izlenme saati.
Ha? <laughs> Ferit ayıp etmiş lan manyak mısınız oğlum? Ne ayıp sikeyim. Eray'la Ferit'in kaç yılı var lan? Onların arasında öyle şey olmaz.
Ne önerirsiniz?
E şöyle fıstıklı klasik baklavam var. E, cevizli baklavam. Yine...
Bak da yanındaki tatlıyı alabiliyor muyuz?
Ya ben yıllardır burada tek çalışıyorum. Bana bir kere şöyle şeyler söylemediniz.
Ya sen ilgimi istiyorsun.
Ya
İlgimi istiyorsun. Sen hiç aynaya baktın mı? Tipini sik.
Komik olduğunu hiç düşünmüyorum zaten. Komik bir görüntü yoktu ortada. Hani
Değil hocam bunlar. Komik değil yani. Kimse gülmüyor bunlara.
Şöyle hani temiz besinler tüketmeye özen gösteriyorum. Hani
Ayak gibi mesela.
Of, buna niye bu kadar güldüm ben ya?
De tanto gritar mis canciones al viento. ¿Cómo quieres tú que te quiera, cariñito? Si de este amor.
No, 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 no.
That's a huge thing.
No, hold up, hold up.
Now, Sam.
Ben sen Batuhan'ı kardeşin olarak görebilirsin.
Baba seni yani bir şey söyleyeceğim ya. Oğlum Roland kaç para koyayım ya? Beni mesela s**tim kelle gri bir tişörtle göremezsiniz yayınlarda falan.
Abi rolon terlemeyi önlemiyor ki a**ına koyayım. Hani gidip de yirmi liralık <laughs> rolon kullanırsan engellemez. Yani gir böyle Nivea'nın en ucuzu aa indirim <laughs> demiş deyip de aldığın engellemez. Size şimdi bir abi tavsiyesi, bu kıyamı unutmayın. Bak büyük kıyak yapıyorum size. Tamam mı? Bak bunu hiç kimseye yapmadım. Bundan sonra gidip bunu kullanıyorsunuz sadece. Başka rolon kullananı s**erim. Sadece bunu kullanacaksınız. Bunu sür kullandıktan sonra istersen sıçtığın boku al koltuğun altına sür. Tamam. Böyle gez. Bak bunu sık, bunu sür. Tamam mı? Sonra böyle gez. Böyle gez. Etrafında böyle bu koku nereden? Parfüme marfüme hiçbir şeye ihtiyacın yok. Tabii parfümünü kullan. Abartıyorum şu an şey olsun diye. Bundan sonra bunu kullanıyorsunuz.
Arkadaşın, dostun
Yemin ederim tam elimdeydi. Baba başka bunun ötesi yok. Zirve bu.
olarak görebilirsin.
Reklam olmadığını da izleyiciye aksettirmek amacıyla bunu kullanmayanın koyayım işbirliği değildir diye bir anekdot olsun bu da.
Ama sana ilgi duyan bir insanın sana hayatım dediği zaman senin birazcık tepki göstermeni
Rolon bu, rolon, rolon.
bekliyorum.
I rock like pebble, jump from your sheet. You hear this beat, up, uh, coming like heavy metal. Round. If you got a business, bro.
Namus iki bacak arasında değildir. Eski kafa zihniyetiniz iğrenç bir zihniyet. Kadınlar çiçektir. Kadınlar cinsel bir obje değildir. O kadar.
Ya Derbederberk bütün tuşlara basıyorsun da yine sadece paranı s**yorsun. O nasıl olacak ya? Spam atıyorsun, bütün tuşlara basıyorsun. Denemediğin yol kalmadı.
Ama galiba.
<laughs> Bu ne iğrenç bir video bu ya.
Bütün bu olanlara dayanamam ama hazırım.
Buraya bak. Moto moto senden hoşlandı galiba. İşte geliyor.
Olsun iri, olsun çok tombiş, olsun iri, olsun çok dobiş, olsun oval, hem de bir şeyli, sesin güzel ve de ahenkli.
Ne izliyorsun oğlum?
Merhaba bebek, ne irisin sen?
Arkadaşın kim yoksa popon mu?
<laughs> Bebek hem güzel hem akıllısın.
Demek adın Moto Moto.
Adım hoş, iki kez söyle coş.
Yani bir şey söyleyeceğim bu arada. O kadar ya gibi TikTok videoları izledim ki gayet pozitif, sempatik bir içerik olarak gördüm bunu. Ne güzel inşaatta çalışırken kuvvetle muhtemel bir mola esnasında çekilmiş pozitif bir videoyu da koyayım. Evet. Kaliteli içerik dedik, değiştik abi.
Hızlı düşün, ben herhangi biriyim, tamam mı?
Aa! Git lan amına koyarım ha orospu çocuğu. Sal beni. Lan bayılırım ha şimdi seni. Ne koyayım, mal mısın nesin, sal ya.
Mesela öyle güzel bir içeriğin arkasına böyle bir şey izlemek. Mumla arar olduk mesela yani.
Halimi sorsan anlatamam ki dert düşmüşüm herkesin dillerine. Ben kaderimi sövüyorum, onu yine buluyorum. Ah susam ölüyorum.
Ne oldu? Sen
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var beni bekleyen.
Abi ben seni geçtim bak.
Evet. Beni geçtin şu an. Arkadaşlar harbi ben niye yeniliyorum
Abi bak geçtim ben seni.
Olsun ben giderim. Olduğumu böyle çekip giderken canın acımadı mı bir kere de?
Burada canım çıkıyor. Bıktım bu lanet işten. Ben Amerika'ya lanet sırtımı mahvetmek için gelmedim.
Siz nereye gidiyorsunuz ha? Burada
Cherry Cherry Lady and going through the motion.
yıkanacak bir sürü bulaşık var.
Onları kendin yıka. Ben emekli oldum artık.
Take a chance for a man, take my heart.
Oo, oo, karnımız artık yalanlara tok. Sırtım yere gelmedi halen, gelsin diye.
Arkadaşlar kızın hikayelerini alev atmayı bırakır mısınız? Ateşe dönüştü.
Uğraşır alem, beni ben yap.
Ha. Ha. Ha, bu arkadaşa sürekli alev atıyorlarmış yani. O zaman arkadaşa söyleyeceksin. Insta profilini kitleyecek. Madem bu durumdan rahatsız. Tanımadığı insanlar da storylerini izleyemeyecek.
Yapan bu hırs ve iradem.
Ki çok zor.
Seni sevmek bir ihtiyarı, sevmemek değil ihtimal bile. Bağlanmak ister misin tas kafalı bir katile?
Yine koyuyorum ortaya ruhumu kumarda gibi. Korur annemin duası beni.
Aklıma sor.
Ya ne yazdın a** koyayım, bu nedir ya kral? Marketteki kasiyer ablaya eski kaşarın yerini sorduğumda boş ver eskisini tazesi karşında deyip bizi deponun alt tarafına götürüp zevkten dört yaş ettikten sonra yanlışlıkla ananın a**ıymış be kral. Şunu azaltın oğlum, bunları izlemeyi azaltın. Bu ne bu a** koyayım, senin nasıl bir bilinçaltın var ya?
Seni öyle uzaktan uzaktan hiç konuşmadan nasıl da bağladın beni.
Болтать березкой вдоволь про него и про любовь. Матушка земля, белая березонька.
What you gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk?
I'ma get, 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 get you drunk, get you love.
Benimle ofisime kadar gelmen gerekiyor.
Ofisine mi? Sen de kimsin?
Güvenlik görevlisi Muhammed Sürmeli.
İyi de ben bir şey yapmadım ki.
Arzılar bacısını sikiyor.
Yürü. Ofisim burası. Otur.
<laughs> Kral bu dizi miydi ama? <laughs> Anladım abi şimdi. Tamam.
Ofisiniz çok güzelmiş.
Neden yaptın?
Dediğim gibi ben bir şey yapmadım. Hem burası neresi? Ne işe yarıyor?
Güvenlik masası.
Ben bir şey yapmadım. Gitmek istiyorum buradan.
Gel. Kaldır ellerini.
Lütfen acıyın bana. Ben bir şey yapmadım.
Aklımı kaybedeceğim. Aklımı kaybedeceğim. Allah'ım.
Ah bileğim acıyor yavaş.
Kıpraşma.
Çok sıktın ama.
Sus dedim.
Bileğim çok acıdı ya, takmasaydınız olmaz mıydı?
Geçer birazdan.
Suçum ne onu söyle.
Bak, kuyumcudan bir şeyler aldığını söylüyorlar. Güçlü iddialar var. Kamera kayıtlarında da gördük ama ne olduğunu bilmiyoruz.
İşte arayabilirsiniz.
Birazdan yapacağız. Bayan personelin gelmesini bekliyoruz.
E siz arayın.
Kafayı yiyeceğim. Allah'ım, muhafazakar kadınların bir numaralı aşkı yakışıklı güvenlik geliyor. Tamam kral, bütün muhafazakar kadın gençleri etkileyeceksin. Evet, ben işte böyle. Rümeysa işte burada. <laughs> Ay.
Saçma sapan konuşma. Buyur birader.
Karımı almaya geldim. Burada ne işi var?
Bu senin kocan mı?
Evet bu benim kocam. Hoş geldin aşkım.
Tamam bak, e, karın güvende. İşimiz bitince sana haber vereceğiz.
Ay kendimi yiyeceğim a**ına koyayım ya.
Dışarıda bekle, tamam mı?
Niye dışarıda bekliyorum ya? O benim karım. Bırakın çabuk.
Bak zor kullanmak istemiyorum gerçekten.
Zor kullan da göreyim adamım.
Öyle mi?
Öyle tabii, bu da beni hiçbir çıkaramaz. Karım istiyor.
Tamam.
Güvenlik Bey. Sakin olun. Ne isterseniz yaparım.
Sana istediğini vereceğim. Gel gel o e, gel gel.
Altı ne yapıyorsun sen?
Evet arkadaşlar, şimdi Kemal Usta'nın mızrağını yemeye geldik. Ver usta.
Lüzumsuz.
Bakmaz mı? Nerede olmak?
Tarihi dokuya zarar vermemek için zararlı kimyasal kullanmadım tabii ki. Karbonat, beyaz sirke ve Arap sabunuyla şöyle foşur foşur köpükledim. Her yerini köpükledim, ardından suyla duruladım. Şu akan kirleri gördükçe rahatlıyorum.
One thing about me, I'm gonna enjoy my morning banana. With Tesla F S D on the Cybertruck, I can literally
Çıkalım sen.
Abi muzu kaşıkla yedi eleman. Eleman muzu kaşıkla yedi chat. Yaşım otuz iki, ilk kez böyle bir şey görüyorum.
Boşunadır sözün bana, benden yar mı?
Kanarya! Kanarya! Güle güle Kanarya! Bundan sonra Beşiktaş'a salıncak diyenler ayıp ederler. Aaaa diye koydular. Baba en büyük kim en büyük? En büyük kim? En büyük Kral Aslan, ondan sonra Kartal. Hayır, ilk en büyük Beşiktaş ya. <laughs> Aşkın bir o yana bir bu yana yatma şaşkın. Tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın.
Selamünaleyküm birader. Selam, heykel gittim satın al diye. Ee bakayım. Kim lan bu orospu? Baba bu sensin amına koyayım. Ben mi? Bu cekete ne ver? Ceket harika ama alttan almak. on lira vereyim, siktir git daha da görüşürüz. Amına koyayım sen deli. Buyurun bayım. Ben deliyim. Ben, ben daha deliyim. Ben göt deliyim.
Kafadan kontak, parlayan Nike, kontak.
Artık işletmelerde müzik açmak pahalıya patlayacak. Kuaför, kafe, market gibi işletmelerde müzik çalmak isteyenler için yeni bir dönem başlıyor. Yeni düzenlemeye göre işletmeler metrekare başına yıllık altı bin lira telif ücreti ödeyecek. Eğer bu ücret ödenmezse işletmeleri tazminat, haciz ve bir ila beş yıl arasında değişen hapis cezaları bekliyor. Müzik eseri sahipleri grubu MESAM, müzik eserlerinin sahiplerinin haklarını korumak amacıyla böyle bir düzenlemenin zorunlu olduğunu belirtti. Ancak esnaf bu yüksek ödemelerin altından kalkamayacaklarını ifade ediyor. Türk hukukuna göre kamuya açık alanlarda müzik çalmak için lisans almak şart. Aksi halde işletmeler ciddi yaptırımlarla karşı karşıya kalabilir.
Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun.
Ama şu bir gerçek, şampiyonluğu kaybettiler.
Abi ne demek şampiyonluğu kaybettiler? Yani şampiyonluktan umudu olan kimdi ki? Şampiyonluk Galatasaray maçında gitti zaten ya.
Hadi diyelim ki biz hiçbir şeyiz. Hadi diyelim gidelim buralardan. Hadi diyelim gittik. Oh oh.
Ne oldu lan?
Ne olmuş?
Bizimkisi.
Ayrılmışlar. Ha. Ünlü mü? Evliler miydi? Ha şey, on bin kere Enes Batur diyen çocuk değil mi bu? Tamam, Vales Vales biliyorum. Tamam biliyorum biliyorum. Evlenmiş miydi? Olabilir abi. Hayatın içinde var. Evlenmemiş. E niye üzülüyorlar? Olabilir, iki tane genç insan sevgili olmuş ve ayrılmışlar. Problem nerede abi? Her manitasından ayrılanana sededit mi yapacağız koyayım? Bizim Barbaros da yeni ayrıldı. Hiç koymadık buralara yani.
Bizimkisi.
After twenty years at Liverpool Football Club, I'll be leaving at the end of the season.
Bellingham'la birbirinizi s**siniz bu saatten sonra.
Gibi güldürmüyor, ağlatmıyor kimse senin gibi.
Oha! Ananın
Mayın tarlasında bir adam sevmişim, aşk sana.
Yapıyorsanız bu çocuğu ünlü yapın. Hanımefendinin de sesi çok güzel. Mesela ünlü olmayı hak eden iki insan görüyorum ben abi. Şimdi böyle dedik, lavuğun bir mevzusu patlar, götümüze girer bu söylediğimiz.
Soyunup korkusuzca çırılçıplak kalmış.
Ali Biçim'in regenine benziyor. Ali Biçim'in cihazı kontrol <laughs> edemiyor. Neyse çok ayıp o adam abimize. <laughs> Tabii tabii. Allah Ali abi görürsen şaka yaptım, alınma.
Aşk filmlerinde olur ya, işte öyle sevmişim sonunda. Bedenim sağlam bulunmuş, yüreğim paramparça.
Çok iyi.
Paramparça.